Sen kimsin lan?
Ben otçuyum. Ot topluyorum.
Eşek mi alsak bir tane?
Ne?
Eşek.
Ot toplamaya eşekle çıkarsam daha çok toplarım ha.
Sıçtırma lan otuna da eşeğine de. Otur oturduğun yerde.
Bunun kafasını ancak kil çıkar.
Yasak oğlum, yasak.
Yasaklar olmasa açız Şeref, açız.
Şşt, sus.
Allah'ım sen çocukların babasız koma ya Rabbi.
Otçu, ölme.
Öldürecekler.
Reşit Ağa!
İki ateş arasında kalıp ölmenizi istemiyoruz.
Git buradan otçu.
Gitmem. Benim ekmeğim burada.
Seni jandarmaya şikayet ederim.
Kırarım bacaklarını. Ölme diye kırarım Şeref, anladın mı?